Poncikplay.
Ponçikler. Bugün sizlerle birlikte Play Together'a yeni gelen güncellemeyi bakacağız arkadaşlar ve yeni oyuna girdik ve arkadaşlar yılbaşı gelmiş. Gördüğünüz gibi Merry Christmas yazıyor.
Evet, Hiç güncellemelere bakmadık ve şu an çok heyecanlıyız.
News'e gidelim. <gasps> Aa, tavşan çıktı.
Noel Baba. Noel Baba sezonu arkadaşlar.
Noel anne.
Noel Baba sezonu gelmiş arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi. Aa, Santa oyunu mu gelmiş?
Aa, arkadaki geyiği istiyorum ben.
Ana, havai fişek mi olacak Mira?
Evet, besbelli. Çok güzel.
Çok tatlıyım. Aa!
A Foggy Christmas.
İşi çok tatlı. Küçük olan çok tatlı.
Bence küçük olan değil de diğeri tatlı ya.
Evet arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi sizler
Kar yağıyor ama biz kısa kollu giyiyoruz maşallah.
Aynen.
<laughs> Hadi yeni gelen kıyafetlere bakalım. Oh yeah. Oh yeah.
Bu nasıl bir şey Mira? Akrep mi olduk?
Dur sen.
Mira bak.
<laughs>
Mira.
Ne?
Bunu tak bir de şapkanı. <laughs> Aa, çok tatlı.
Eylül.
Erkek saçı vermişler saç.
Oh yeah. Michael Jackson. Eylül Jackson'a dönüşüyoruz.
<laughs> Hayır.
Eylül Jackson'a dönüştü.
Çok güzel bu.
Mira.
<gasps> Çok tatlı kazaklar var.
Peki bu brah değil mi sence? <laughs> Mira.
<laughs> Şimdi arkadaşlar ben bunu almak istiyorum.
Bence bu alt çok güzel.
Arkadaşlar şimdi tarz yapıyoruz. İyi ki paramı biriktirmişim ha ha.
Ben bilmiyorum ne alacağım.
Yeni alt bile vermemişler, saçmalık.
Aynen canım aynen.
Evet, çok tatlı bir şey bulmamız lazım. Aa, bu zaten bende vardı.
<gasps> Mira altını giyebilirsin sıra.
Aa, çok güzel. Bunu da alalım. 48 elmas. Oh, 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 I need to survive. I'll be honest.
Alırsan 29. Sakın alma. Alacağını mı düşün? Alma.
Ay, çok güzel, Happy Merry Christmas yazıyor. Aa, siz ne ara?
Mira ne?
Burada sadece bir tanesi vardı. Nasıl buraya kadar geldi?
Mira neredesin? Beni bekle.
Ay tamam. Evet.
Pası açalım isterseniz.
Ama üst kısımlarını açacağım sadece.
Tamam.
Durun.
Al bak sana Santa şapkası.
Ey, yay! Çok iyi oldu bak bu.
Aynen kız takarız hemen.
500 star, 500 star, <gasps> 1000 star.
Evet.
<laughs> Santa Beard. <laughs> Aa, bu çok güzel.
<laughs> Sakalımız olacak.
Aa.
Ne güzel sakal takalım hadi. <laughs> Mira sen sakal tak.
Aynen.
Büyücü ol.
Aa, aklıma bir şey geldi. 500 star ve 2 elmas. Santa Coat. Yok ben yok cazım ben almayayım, ben üşümüyorum şu an.
Ama göbekli oluyorsun.
Ya gömlekli. Oo, aklıma bir şey geldi. Santa Coat yani. Ben kel taşımı takacağım, bıyığımı takacağım, dev olacağım. <laughs> 500 starımız ve 500 starımız binimiz aldık.
Santa
Evet arkadaşlar.
Aa, Noel Baba lüks altı giyiyormuş. Ne güzel işte.
Evet. 500 starsımız ve 2 elmasımızı alalım.
İki kristal. Santa'nın ayakkabıları çok güzelmiş söyleyeyim sana. Altı da al.
Aa, en sevdiğim Christmas Wall Decoration.
Merry Christmas yazıyor.
Merry Christmas mı?
Merry Xmas.
Xmas mı? 500 star ve
502 kristal. Dırırı. Fakir.
beyazına bakmayacağım. Aa, yuvarlak dönüyor sanki.
Halı.
Christmas round rug.
5000 stars. 5000 stars'ımız olsaydı zenginler.
5000 derken 5000 mi veriyor? 1000.
Noel ağacı.
VIP. Christmas tree.
Bu.
500 starsımız ve iki elmasımızı alıyoruz.
Aa, petimi.
Gift box pet bed. Evet. Aa, havai fişek sesi geldi. Ha bakın ses geldi.
1000 stars'ımızı alalım. Snowman Trash Can. Aa.
Çöp. Snowman trash can. This snowman cleans of your trash.
Mira hazır mısın? Merry Christmas Merry.
Premium box. Premium box. Saçma şey geldi yine. Evet. 500 paramızı ve 2 elmasımızı aldık arkadaşlar.
Oo, bana lüks. Arkadaşlar bana lüks. Evet.
Merry Christmas Bear. Merry Christmas Bear. This bear loves Christmas.
Bana Luxury Box'tan bir tane siyah buzdolabı.
127 star.
Bana Luxury Box'tan bir tane siyah güzel bir buzdolabı çıktı ama diye Premium'dan ise siyah bir tane mutfak seti çıktı.
Skinny black pants with a belt. With belt. Blackwood.
Mira hadi Noel Baba olalım.
Aa, almak istediğim.
Neden almıyorsun? Çok ucuz o.
Ama param yetmiyor.
Ne? Fakir misin kız?
Param yetiyor şaka. <laughs> Almak istemiyorum sadece.
Neden almak istediğin şeyi alamıyorsun?
Şimdi arkadaşlar ben tarz yapacağım, gözünüzü kapatın.
Noel Baba, Noel Baba çok üşüyorum. Bana bir kazak ver.
Ohoho, tabii ki de veririm.
Göbekli Noel Baba.
<laughs> Beni sinirlendirdin. Beni sinirlendirdin. Ben göbekli değilim. <laughs> Hep senden kes.
Tamam Noel Baba, çok zayıfsınız siz.
Tamam vereceğim ama sen de keltoşsun.
Sensin o.
Ben yaşlıyım.
Ben de bebeğim.
Tamam. Sana kazak veriyorum.
Hediyemi ver artık.
Ho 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 ho. Ho, ciao.
Ya Powerpuff Girls müsün ya sen?
Ben erkeğim. Powerpuff Boys.
Öyle bir şey mi var?
<laughs> Hayır yok çocuğum. Hem sen yeni doğmuşsun. Nereden biliyorsun bunu?
İzliyor. Adam bizi veriyor.
Sen şu an kardan yerdesin. Nasıl izliyorsun?
Bilmiyorum.
Şimdi o zaman hadi. Ha!
Oo, saçım çıktı.
Ama senin kıyafetin yok. Hadi buna da bir sihir ekleyelim. Wow!
Powerpuff Girls Noel Baba. Senin cinin mi oldum ben, ne yaptın bana Noel Baba?
Sen Noel anne çocuk, Noel bebeksin.
O ne demek, sakalım var ama benim.
Noel anneannesin.
Ne? Sakalım mı var ama kızların sakalı olmaz.
Tamam hadi seni büyüteyim, bebeksin ya sen. Hua! Al.
Neden ömrümü kısalttın sen? Neden ömrümü kısalttın?
<laughs> Bilmiyorum. Noel anne olmak istediğini sanmıştım. Evet. Şimdi hadi gelin ev eşyalarını yerleştirelim.
Evet arkadaşlar.
Eyvah. Merry Christmas. Merry ne demek? Bilmiyorum kız kız. Ne demek? Bilmiyorum. <laughs> Evet, çok güzel bir alanımız var şurada. Gelin tuvalete gidiyoruz. <coughs> Şimdi. Tuvalet. Aha. Şimdi arkadaşlar şuraya çöp kutumuzu koyalım da sonra şey olsun. Evet.
Çocuğum. Seni arar. Dırıt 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 dırıt. Açmıyor bu Noel Baba ama. Dırıt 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 dırıt. Giriyor. Dırıt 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 dırıt.
Ne?
Dırıt dırıt. Ne oldu?
Evet arkadaşlar, eski halimize dönmeliyiz bence.
Evet. Noel Baba'nın ayakkabılarını bir daha giymeyeceğim.
Neden?
<laughs> Çünkü kokuyor.
Ne alaka?
Çok alaka. Çünkü Noel Baba'nın
Ben şişko olacağım. Aa, durun bir dakika.
<laughs> Neden?
Çok uyudu.
<laughs>
Evet. Aha, mini koşan arabayı çıkarayım bugünlük. Nani nani Noel anne geliyor. <laughs> Bu ne? Ne? Orada bir şey yapıyor. Ne?
Eylül, Miroşko geliyorum, bekle.
Abi bakın buna isabet ettirmeye çalışıyorsunuz. Hı, hı. Hadi tam önde.
Atamıyorum ya. Düzgün kar topu yapıyorum. Ama atamıyorum. Gelin bakalım şu camping ground'a da bakalım.
Aynen, çok merak ettim. Koşmasana.
Koşarım.
Vay.
Koşabiliyorum <laughs> çünkü.
Bekle. Beyin.
Aa, Elf bize gülüyor ha. Ağlıyormuş na. Elf ağlıyor. Gel, Elf'in Noel annesi kaybolmuş galiba. Ben
Aa bak. Evet. Yes diyelim.
yes dedim. Look for the lost gifts.
Mira, Mira, arabama bin.
Ben en hızlı arabamı çıkarayım.
Hayır, benim iki arabam var.
Benim çok hızlı arabam var ama.
Tamam.
Ben onu alacağım yani, itiraz etme.
Buldum ben artık gift'i bile. Ama 5 tane bulmamız gerekmiş. Benimki çıkmıyor.
<gasps> Buldum. 2 tane hem de.
Benimki bitti bile.
8 dakika var, iyi.
Benimki bitti.
Ne?
Sen yapana kadar benimki bitti.
Ben yanlış yöne gittiğim için olmadı Eylül'cüm.
Cüm cüm.
Eylül Hanım.
Neden ben hanım diyorsun?
Hayır, suda araba sürülmüyor.
Evet, bir tane daha biri var ağlayan. Ağlayan neden böyle?
Dur ama önce
Sen iki tane daha ara. Çünkü ağlayan biri var orada.
render.
Ağlayan kişiyi mutlu etmeye çalış. Merak ettim.
Wow.
Santa Noel Baba'yı bulduk ama hiç büyük değil. <laughs>
Dur Eylül, beni bekle. Beni bekle. Ya Eylül, beni bekle.
Bekliyorum.
Beklemiyorsun hiç. Good. You found the lost star. Aa.
300.
Ho.
Bir sürü şeyden alabiliyormuş.
Ama ben şunu istiyordum. Yemek var mı?
Mira
<gasps> Eylül bak, 720'ye yemek var ama bu kaç?
tişört var.
Dur. Hayır ama haksızlık var. Araba kaç?
Araba küçük ama.
İşte araba kaç? Kaç?
116 gün varmış.
Sıfırım kaldı.
Ne aldın sen?
Ama ne?
Sen ne aldın kız?
Bir tane bir şey aldım ama ses çıktı sadece.
Bak işte.
Fireworks. Eylül.
Hayır, pembeli alsaydın.
Hepsini alacağım canım.
Hepsini almana gerek yok.
Çünkü tek kullanımlık galiba.
Deniyorum, hazır mısın Mira?
Hayır, deneme, sürpriz olsun.
3 tane atabiliyorsun zaten. 3, 2, 1. Çok güzel.
Aynen. Noel Baba sayesinde her şeyi alabildiniz. Sağ olun Little Angels are... Aa, dilimde tanecikler var. Aa, aa, çiki çiki lane.
Her şey Mira Noel Baba sayesinde gerçekleşti. Mira Noel Baba'dan hediye almak istiyorsanız brahlenin. Şaka.
Mira geyik olmak istiyor.
Nasıl geyik olacaksın kız? Geyik misin sen?
Şu adamdan sihir isteyeceğim. Bak poz veriyor model.
Bir de bıyıklı, bıyıklı.
Bıyığına bakın. <laughs> Evet. Dur bir dakika. Yeni araba gelmiş olamaz mı?
Olamaz. Karlı suda yüzüyorum.
Olamazmış. <laughs> Evet. Eylül gel şuraya.
Nereye?
Kartopu savaşı yapacağız sana.
Tamam.
3 2 2 2 2 2 çikilik 2 2 2 2.
Bu adamı atalım. Dudağı da çok şişkin.
Aynen.
Yaramaz çocuklarız biz.
Koş. Sen yaramaz bebeksin.
Ne alaka? Evet arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın, sizi çok seviyoruz.
Bye.